Geliyorum Mertcan. Nasılsın Mertcan?
İyi.
Ben de iyiyim.
Ha.
Ben de iyiyim.
Ben de iyi.
Mertcan.
Ha.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ha.
Şimdi seninle sesler çıkaracağız.
Ha.
Ben söyleyeceğim. Sonra sen söyleyeceksin. Bilgisayarımız da söyleyecek, tamam mı?
Ha.
Sen basacaksın. Bak böyle. Aa. Gel sen bas. Bak çok güzel.
Ha.
Sen bas.
Ha.
Basalım mı?
A.
Basıyorum.
A.
Bastım. Tamam mı?
Ha.
Hadi.
Ha.
Bana bak. Bana bak oğlum. A.
A.
Aferin. E.
E.
E E.
Ö. Ö.
E E.
Ö. Ö.
Bak. E E.
Ö. Ö.
E.
Ö.
Biz bebeği nasıl sallıyorduk?
Ha.
Mertcan, hadi bebeğimize E E yapalım mı?
Ha.
Al bebeği. Hadi bak böyle. E E E E. Hadi sallayalım bebeği uyusun. Hadi. Sallayalım. E E E E. Sen de söyle.
E. E.
<laughs> Aferin.
Bitti.
Bebekler bitti. Bebekler uyusun burada, tamam mı?
Ha?
Bebekler uyusun burada. Olur mu?
Ha. İşte.
Dinle.
E.
Dinle. O.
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 Aferin. Ö.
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 Dudaklarını büz. Ö.
O.
Ö.
O.
Ö. Bak.
A.
<laughs> Dokunayım mı azıcık?
Ha?
Dokunayım mı? Bak böyle yap. O zaman sen yap hadi. Ö.
O.
Ö. Öp.
Öp.
Ha, öyle işte. Ö.
Öp.
Ö. Aferin. U.
Ö.
U.
Arı.
Uç.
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 Oş.
Un.
O.
Un.
U.
Bana bak. Bana bak. Mertcan. Buradayım. Un.
O.
Aferin oğluma. Çok güzel. İ.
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 İ. Aferin. I.
Ö.
I.
A.
I.
A.
Işık.
Isık.
Işık.
Asık.
Aferin Mertcan. Üzüm.
Uzun.
Çok güzel. Zil.
Hi.
Zil.
İ.
Arılar nasıl uçuşuyor?
Ha.
Zıp. Zıp. Sen de bana yap.
Zıp, zıp.
<laughs> Zıp zıp değil. Bak. Zıp. Geldi, arı kondu. Sen de bana yap hadi.
Zigadi.
Zzzz, geldi. Hadi.
Buscadi.
Zzzz. Aferin oğlum benim. Gözlüklerin benim olsun mu?
Aa.
Bunlar ne? Bu ne? Gözlük. Gözlük mü?
Büyük.
Duyamadım.
Ha?
Ne bu?
Büyük.
Gözlük.
A.
Tamam, ben de alacağım gözlük Mertcan.
D. D.
Ben de alacağım hastaneden. Mertcan.
A.
C.
D.
C.
D.
C.
D.
C.
T.
C.
T.
C.
D.
Sen de bana yap. Sen de bana yap böyle. Hadi kapat yüzünü. Yüzünü kapat. <laughs> C.
D.
C.
D.
<laughs> Tamam. Peki böyle yap. Ç, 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 Ç. Ç.
T.
Hadi. Ç, Ç. Ne diyor?
D.
Ç, Ç, Ç. Bak hadi yazayım buraya. Ç. Sen de söyle. Ç. Ç.
T.
Tamam.
D.
Bitmedi. Bitmedi. B.
B.
B. Aferin.
B.
Hmm. Hmm. Mertcan. Mertcan ben neredeyim?
B.
Buradayım. O zaman bana bakacaksın. Hmm. Hmm. Böyle yap. Böyle yap. Hmm. Hmm. Bak. Bak nasıl çıkıyor. Sen burayı gördün mü? Mertcan. Bak bana. Bana bak. Hmm. Hmm. Bak dilim nerede? Hmm. Bakayım. Dili kaçmış Mertcan'ın. Dili kaçmış. Bakayım diline. Hani diline bakayım. Bakayım. Orada mı dili? Hı? <laughs> Hmm. <laughs>
Hadi bakalım.
Tut elimi. Tut. Ay. Ay. Hadi. Ay. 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 Ay elim acıdı. Elim acıdı. Acıdı elim. Mertcan şarkı söyleyelim mi?
Ha?
Şarkı söyleyelim mi? Ha? Bunlar söylesin mi? Sen bunlardan korkuyor musun?
Ha?
Korkuyor musun bunlardan?
Kedi.
Kedi mi? Hani kedi? Kedi yok.
Bebek.
Evet, bunlar bebek. Aferin.
Bebek.
La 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 la. Sana da vereyim mi? Sen de oyna. Merhaba Mertcan. Merhaba. Merhaba. Duyamadım seni. Merhaba.
Bakayım.
Al buna bak.
Bu?
Bu erkek mi kız mı? Bu. Bu. Evet bu.
Kız.
Aferin sana. Alkış. Mertcan'a alkış. Hadi sen de şarkı söyle bunlarla. Sonra bunlar uyumaya gideceklermiş, tamam mı?
Dere.
Oraya. La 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 la. Sen de söyle. La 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 la.
Ve bebek.
Al.
Aa, bu. Sonra.
Hadi elini koy içine. Tak eline. Tak.
Böyle.
Böyle dursun. Tamam. La. Bak. Bak bunun ne oluyor bak. Mertcan. Bak ellerini çırpınca la geliyor buna. La.
Ya.
Bak şimdi. Bak bir daha yapsın mı? O da yapsın mı? Senin bebeğin de yapsın hadi. Gel. Bak bu da yapabiliyor. Bak şimdi. La. Sen de söyle.
Ha, pembe ve pembe.
Hani pembe?
Bu.
Evet.
Bu.
Pembe. Pembe la.
Ve pembe.
Aferin. Saçları ne renk? Saçı ne renk?
Sarı.
Aferin. Bunun saçı ne renk?
Hı?
Bunun saçı ne renk?
Pembe.
Saçı saçı. Dur bu değil, bu değil. Bunun saçı ne renk?
Pembe.
Bu turuncu.
Da.
Turuncu.
Kırmızı.
Evet. Bu ne renk? Bu.
Evet. Masamız ne renk?
Yeşil.
Yeşil. Aferin oğlum. Çak. Çak çak çak. Kafasına değil, elime çak. Bak elim burada. <laughs> Çak. Daha güçlü. Daha güçlü. Aferin. Daha güçlü. Aferin oğlum. Çok güzel. Vur. Ay çok güçlüymüş Mertcan. Elimi acıttı. Tamam. Bitirelim mi?
Ha?
Bitirelim mi? Bitsin mi?
Ha.
Bitsin mi?
Bebekle.
Tamam, bebeği al, hadi bitirelim. Al bakalım. Aferin sana.